Daha dünyaya gelirken ofsayda düşmüşüz. Al bak. Ben kaderimle beraber doğmuşum abla. Hep kara bahtım kem talihim şarkısını söylemişim. Söylemişim.
Hayatım top sahası büyüklüğünde. Gelen her aşkı yakalıyorum. Sormuyor ki bana geçen zamanım, boşu boşuna kürek çekiyorum. Kaç yıl oldu daha, gel artık yanıma. Bu gözler şişti, ağlar oldu yolumda. Görüyorum sanki ayrılık var sonunda. Ben istiyorum ama sen istersen konuşma. Yokluğunda kaldı, hepsi de yalandı. Biliyorum yine golü atan kazandı. Tek bir çarem vardı, onu da kaybettim. Ofsayta düşmeden bu hayata yenildim. Senindim elbet, acımasaydı yüreğim. Yine boş kaldı sana açılan ellerim. Sen her zaman mutlu ol, bu sana dileğim. Yeter ki sen haber et, ben hemen geleyim.
Aynı kefede varsay sen insanoğlu, her birey kuşkusuz yanlışa doğru. Rapti bu döngüde benim için atılım, ofsayta düşmeden golümü de atarım. Aynı kefede varsay sen insanoğlu, her birey kuşkusuz yanlışa doğru. Rapti bu döngüde benim için atılım, ofsayta düşmeden golümü de atarım.
Hayat yüzüme bir kere bile gülmedi. Yardım ettim herkese, kimse beni sevmedi. Çok koştum peşinden, gel bir de sen vur. Ne gelir ki elden, zaman karşında durur. Yenilirdi günler sürekli akan zamana. Sen de uçup gittin, duramadın yanımda. Sağımda ve solumda, her adım ve her anda. Sana son sözüm, hadi gülüm elveda. Hakemi yok hayatımın, biz hep tek gezeriz. Maçın sonu bellidir, oyuncular da bizleriz. Ne kadar sevsek de aşkımızı gizleriz. Terk edip gittin ya, biz sensiz de severiz. Tekrarı yok aşklarımın, ben kendime şaşarım. Sen geri gelmedin ya, ben durmadan koşarım. Hayatın anlamı bu, ben sensiz de yaşarım.
Aynı kefede varsay sen insanoğlu, her birey kuşkusuz yanlışa doğru. Rapti bu döngüde benim için atılım, ofsayta düşmeden golümü de atarım. Aynı kefede varsay sen insanoğlu, her birey kuşkusuz yanlışa doğru. Rapti bu döngüde benim için atılım, ofsayta düşmeden golümü de atarım.
Hepiniz, hepiniz hakem olun abiler. Ya bu maç be, tıpkı bir maç. Ama böyle hayat sahasında oynanıyor. Oyuncuları bizleriz, topumuz da namusumuz, vicdanımız, insanlığımız. Ben, ben Osman. Ofsayt Osman.
Söyleyeyim be. Allah rızası için söyleyeyim be. Gene mi atamadım golü? Ha? Bu da mı gol değil be? Adaletine, insanlığına kurban olayım hakim bey. Bu da mı gol değil?